Peki Sabri Bey, eşkıya çıktı. Hangi olaylara katıldı Hacı Veli?
Hacı Veli'nin efendim eşkıyalığının hiçbir zulümü olmadığını anlatırlar. Yani halka zulümü yok. Mesela derler o Çatalhöyük'ün başında Coşkun Kara Hasan'ı, şimdi bizim Nazan Coşkun'un kayınbabasını orada düğünü, orada rastlaşıp, yani oralara Hacı Veli diyormuş.
Kim dövüyor? Dövmüş mü?
Diyormuş. Yani oralara girdirmemiş o eşkıyalık döneminde.
Evet.
Yani geçici olarak ne olacak şimdi, ama malın kökü gitmiş. Sen istesen 10 sene girdirme adamı.
Evet, evet.
He. <clears throat> Böyle haksızlıklara karşı gelmiş bir insan. Yani kimseye bir zulüm etmedi. Hatta şöyle derler. Gelmiş iki tane mi üç tane mi de Göksün'de eşkıya karışmış bunlara. Göksün'ün eşkıya. Bize anlatılan büyüklerimizden. Çünkü akrabam benim Hacı Veli, anamın dayısının oğlu öz. Mesela Göksün'e giderlermiş yaz günü. Kışında buraya inerlermiş bizim bu